PKK'yı
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber case animatör 1'e Survivor 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayım artık. Bunun 5. bölümü istiyorsanız da like. Arkadaşlar, ilk koyun videomuz aradan sonra hemen hızlıca devam. Arkadaşlar, isterseniz bu videoyu böyle bu videoyu arkadaşlar bitirelim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bunun 5. bölümü de istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar, kusura bakmayın, bu video biraz soğudu, neyse. Kendinize iyi bakın. Bunun 5. bölümünde yani haftaya pazartesi günü yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.